Eviniz çok güzel olmuş Cemile. Çok güzel yapmışsınız, elinize sağlık.
Mete ilk şarkısından kazandığı parayla yaptı. Sonra biz de bir şeyler yaptık. Güzel oldu.
Daha iyi bir semtte, daha geniş bir evde oturabilirsiniz Cemile. Niye yapmıyorsunuz?
Biz burayı seviyoruz. Buraya çok emek harcadık. Emek verilerek elde edilen şeyin değeri bir başka oluyor. Başka hayat istemiyoruz biz. Ben de çocuklarım da.
Mete, daha iyi misin oğlum?
İyiyim, iyiyim.
Tamam, ben kalkayım.
Mustafa'dan bir haber var mı? Neredelermiş anasıyla?
Bilmiyorum anne, haberim yok.
Bul Mustafa'yı. Ben çok merak ediyorum oncağızı. Yüreğim sızlıyor.
Tamam anne, bakacağım içerisine, tamam mı?
Biz geldik.
Beraber misiniz siz?
Gel. Yolda karşılaştık babaanne. Merhaba baba.
Merhaba Aylin'cim. Osman. Gel oğlum.
Ailem içinde en az sarıldığım kişi babamdı. Ama en çok onun kokusunu hatırlarım. Tıraşlı yanaklarına sinmiş sabun kokusu hala burnumun ucunda ve tazedir. Hep gitmeye hazır, her an demir alacak gibiydi. Bana bakışında sevgiden çok mahcubiyet ve teslim olunmuş bir ayrılık hüznü vardı. Bana her sarılışı bir bağışlanma yalvarışıydı. Sırrını bildiğimi bilirdi. Onun için sarılmalarımızda sevinç olmazdı. Biz hep hüzünlüydük. Kucaklaşmamız sır zarfının mührünü yenilemekten başka bir şey değildi.
Mete ne oldu?
Ne oldu abi be?
Bir şey olmamış oğlum, düşmüş.
Ağaçtan mı düşmüş?
Evet, Lemi'nin bahçesine daldım, oradan düştüm.
Sen de amma çaylakmışsın be.
Aylin, kızım senin mahkemen vardı, ne oldu?
Boşandım.
İyi, hayırlısı olsun kızım.
Buna ne oldu?
Aa!
Oğlum!
Oğlum acıyor, ne yapıyorsun?
Sana ne oldu?
Yapma oğlum.
Bu şımardı. Sen beni özlemedin mi?
Buna ne oldu?
Osman?
Ya. Allah Allah. Gel bir dakika dur.
Ben gideyim artık.
Aa! Öpüşüyor bunlar ortalık yerde.
E bakma babaanne.
Babaannem hala bakıyordu. Hem öpüşmelerine kızıyor hem de bakıyordu. Kavga edenlere kızıyor ama seyrediyordu. Bütün sevdalılar kavuşsun ama öpüşmesinler istiyordu. Kimse kavga etmesindi ama bütün kötüler de cezalarını bulsundu. Babaannem hayatla baş edememenin acısını televizyondaki filmlerden çıkarıyordu. Oysa onlar hayalden ibaretti. Hangi hayali kötülük, hangi hayali ahlaksızlık hayatın gerçek kötülükleriyle, ahlaksızlıklarıyla yarışabilirdi ki? Gerçek karşısında susanların hayallere bağırmalarının sebebi hayata yenilmiş olmalarının yarattığı mahcubiyet olmasın?
Ah Cemile hoş geldin. Hoş bulduk anne.
Anne, iyi misin?
Yok bir şey. İyiyim.
E, iyi görünmüyorsun.
İyiyim. Bir şey yok.
Hasta mı oldun anne?
Yok güzelim benim. Biraz üşüdüm işte. Hadi. Yarın sabah erken kalkacaksın sen. Yat istersen.
İyi geceler anne.
Cemile, ne oldu bana? Suratından düşen bin parça.
Mustafa bulundu anne.
Öyle mi? E, sen pek sevinmemişsin.
Sen hep beni suçladı. Ama sen gördün işte ben suçsuz. Ben hep senin yanında olmak istiyorum. Sen, ben ve Mustafa. Bak, biz aile. Bak, artık biz mutlu olacak. Artık senin iyi bir iş var. Sen anla artık beni. Senin aile biz. Hı? Okay.
Mustafa Ekber'den değilmiş. Ama bütün olan biteni benim üstüme yıktılar.
Boyları devrilsin inşallah. Karolin şıllığı vardı. Bir de bu Kenan çıktı başımıza.
Ben artık çok yoruldum. Keşke bu holding işlerine girmeseydim ben.
Niye öyle diyorsun anne ya?
Oğlum bu Kenan çok tehlikeli bir adam. Ben Ali'den, geçmişimden, Karolin'den kaçmaya çalışırken bu adam öyle girdaplar çeviriyor ki beni her şeyin içine çekiyor.
Her şeyi o yapıyor. Çok kurnaz. Herkesin zaaflarını görüyor. Ondan sonra benim üstüme saldırtıyor. Çok yoruldum.
Ne? Ben seni hiç böyle görmemiştim.
Cemile, bak sana bir şey diyiverem. İyi dinle ama. Eğer meydanı bu Kenan denen zıkkıma bırakırsan bir daha avucunu yalarsın. Ona göre. Ha? Ben demiş oluverem sana. Holdingden sana hisse misse pay may kalmaz. Püf, uçağa gider ne varsa. Elinden her şeyi alıverir. Atölyede iş bile bulamazsın vallahi. Onun gibiler her şeyin tamamını isterler. Anladın mı? Gözleri doymaz. Elini ver, kolunu kapa vallahi. Bu herif holding, şirket, mal, mülk ne varsa hepsini istiyor. Ha, şuraya yazıyor.
Babaannem doğru söylüyor anne. Pes etme. O Kenan denen herif meydanı boş bulmasın. Ya anne. İstersen bana bırak. Ben giderim çekerim bu herifi kenara, ağzını yüzünü kırarım.
Aman be! Anlattığımı pişman etme beni.
Ama niye ya? Kaşınıyorsa kaşırız.
Sus. Aylin nerede?
Ha, telefon ettiydi. Bir kız arkadaşına mı gidiyormuş ne, onda kalacakmış.
Hangi kız arkadaşı?
Ya ben de soru verdim. Sen tanımazsın dedi. Murat'ın evindeyken görüştüğü arkadaşlarından biridir Zahar.
E nerede kaldı peki?
Gittikleri ev e, şehre acık uzakmış ve yağmur da yağmış, çok dönememiş. O kız arkadaşının evinde kalacakmış bu gece.
Kız arkadaşında kalacakmış demek. Ah Aylin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.